Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PLS oynuyoruz. Türkiye'yi seçtim ve Avrupa Şampiyonası'na girdim. Playoff'ta. Rakibimiz İrlanda. O şans dileyin. Bismillah. Paris. Kenan. Kenan çekti. Kenan. Kenan pas Abdülkerim. Abdülkadir diyecektir. Lan. Hadi Sözcen. Mert. Gol atmıştın sen. Junior. Lan sökmez. Oğlum topu verin lan. Topu verin topu. Abdülkerim durduramıyor. Lan. Bunlardan top alınmıyor. Alırım lan. Artistik taslamayın lan. Allah. Gole gidiyor. Hey. Altay Bayındır. Helal lan sana. Maaşına zam. Mert Müldür. Abdülkerim. Oluyor lan. Baba. Helal. Helal. Hadi kontra atak. Arapas. Çek. Arapas şuraya. Kim o? Abdülkerim. Abdülkerim çekti. Abdülkerim vurdu. Top dışarı gitti ya. Allah. Hadi kavurun kafayı, vurun kafayı, vurun. Oraya vuramıyorum ki. Vurun lan, vurun. Lan. Ya bak gol yiyeceğiz. Altay yoksa. Pas. Abdülkerim. Abdülkerim gidiyor. Abdülkerim pas Sözcen. Sözcen. Pas Abdülkerim. Abdülkerim. Abdülkerim çekti. Kim kurtardı bilmiyorum ama ortaya açacak. Çekecektim ya da bilmiyorum. Hadi lan. Abdülbekir. Abdülbekir diyor. Abdülkerim. Baba. Abdülkerim gördüm. Baba. Mert Müldür. Mert, Mert, Mert. Ulan Mert. Şut çekemiyorum bir kere. Sadece Gürcistan maçında çektim lan. Allah Allah. Baba. Aldık. Gidiyorum. Kenan vur Kenan. Kaleciden sık.
Neyse. Adem. Adem kim? Abdülkerim hadi. Ay helal. Abdülkerim'e gönder. Aa, gönderemiyorum. Neyse. Kapın lan şunlardan. İrlanda yenmem. Oba. Lan. Bak Josh. Fena olur ha. Yenek şunları lan. Adem, Adem geliyor. Adem, Adem mi deniyor? Oba. Berat Luş. Berat. Berat Luş. Haydi Berat, haydi Berat, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Oha Berat Kiss. Berat. Berat Kiss lan. Kaybetmeseydi çok iyiydi. Vur lan. Savunmadan seken top. İlk yarı bitti. Nasıl beraber kalırız lan? Adam başlat, benim asabımı bozma. Başladı. Paris sen Türkiye'li misin Fransalı mısın? Allah'ını seviyorsan söyle. Dur. Abdülbekir. Abdülbekir diyorum. Abdülkerim. Ver lan gel. Va. Tamam. İsmail. İsmail gidiyor. İsmail Yüksek. İsmail. İsmail geride bıraktı herkesi. Gol. İsmail. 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 Helal lan sana İsmail Çipe. İsmail Çipe diyor. Hadi. Paris birebir at bunu, vallahi satarım. At lan bunu. Paris'i satacağım. Yeter lan. Allah Allah. Baba. Berat Luş. Berat. Berat Luş. Berat. Berat çekiyor. Berat. Berat vur Berat. Çok yavaş çektin. Savunmadan çekti. Sen hadi Çağlar Söyüncü yaparsan affetme. Affetme oğlum. Pasını ver bir de. Helal. Çek Kenan. Sana aşık lan kızlar, iyi oyna. Hava. Vur Kenan. Hadi be Kenan. Neyse. Şahin'in başlattı. Oh, alamadım. Aldım, alamadım, aldım. Alamadım, bak alamadım. Pazara gönderirim sizi, benim asabım bozma. Vallahi seni sikizlerim adam.
Kenan Yıldız top dışarı. Ama skillsledim az önceki adama. O iyi oldu. Pas. Sen hayırdır lan geliyor. Sözcen. Lan savunmadan sekti. Hava. Lan atamadım. Atamıyorum. Ancım. Valla beni sinirlendirmeyin, herkes döver. Öndeyiz zaten. Abdülbekir. Abdülbekir diyor. Abdülkerim lan yeter. Vurursam ne olur? Direkten döner, boş kale gol atarım. Gol Kenan. Sana boşuna aşık değil kızlar. Ablam yine sana aşık lan. Allah Allah. Başladın hadi. Hava hava aldık aldık aldık. Kenan Yıldız. Kenan. Kenan Skills. Kenan. Kenan. Herkes çalınıyor Kenan. Vur Kenan. Kenan. Vurdu savunmadan sekti. Berat vur. Vur Paris vuramadı. Paris'i satacağım. Adam olsun. Ozan. Ozan Tufan pasını veremedi. Hepinizi satacağım lan. Baba Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü gördüm. Ray Buhim Berat Luş. Berat. Berat çalımlıyor herkesi. Berat geçti. Berat. Berat Luş. Herkesi geçiyor Berat. Berat. Lan vur. Niye bakmadım? Bitti 2-0 ağlama İrlanda. <sighs> Geç, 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 geç lan. Sen. Next. Aa, reklam girdi. Messi, Neymar. Next. İrlanda'yı yendik. Azerbaycan, Romanya bir berabere konuşamadım, berabere kalmış. İnşallah o maçı Azerbaycan kazanır. Ama biz de İrlanda'yı yeneceğiz. İrlanda ağlama oyna. 2-0 yenildin zaten. Paris başlat. Ev sahibiyiz. Vur Paris lan. Vur Mert. Nereye vuruyorsun Mert? Dana satayımmış. Allah Allah.
Attı tacı. Giyen dövek. Lan. Dövek lan şunlara. Hoba. Oğlum. Geliyorlar la, bir şey yok. La geliyorlar. Altay Bayındır. Sormasam ben ne yaparım? Second. Bak Droy. Sen çok olmaya başladın. Abdülbek. Abdülkerim var ama bizde. Abdülkerim. Abdülkerim sokuldu ceza sahası. Abdülkerim kaybetmiyor, konuşamaz. Abdülkerim pasını verdi Mert Müldür'e. Mert Müldür. Mert. Mert çekti. Mert alamadı. Bunu yapamayan takımlar bir tek Mert Müldür. Hova. Pasını attı, ne atamadık ya. Tık Çağlar Söyüncü. Çağlar yine olmadı ya. Niye pas atamıyorsun Çağlar? Allah'ım deliriyorum. Ben vallahi delireceğim. Pas atamıyor ya Çağlar. İki pozisyon kaçtı. Oha helal. Paris. Paris vur Paris. Paris. Paris ayağını. Allah'ım ya. Neyse. Pas vursana. Bak. Mert Müldür. Mert. Mert. Buldu. Mert. Nereye vuruyor? Kaleciye pas verdi resmen. Paslardan daha yavaştı şut. Çağlar pas. Kaybetmeyin çocuklar. Bizim çocuklar. Kapı lan şundan. Çağlar Söyüncü. Çağlar. Çağlar gidiyor. Çağlar. Çağlar. Kaleci Jamin. Her gördüğünde adamı sinirleniyor. Neden bilmiyorum. Neyse. Al Paris helal. Hoba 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 hoba. Çek. Vur. Nereye vuruyorsun lan? Bas bırak. Bas bırak, bas bırak, bas bırak. Kolay bu. Hoba. Sözcan. Sözcan vur. Aa! Hocam yeni geçemiyorum ya. Ben şutları kurtarıyor. İşte Berat. Berat Luş. Berat Luş skills yaparım size, adam olun. Berat Luş. Herkesten alıyor topu. Berat. Berat. Hayırdır lan? 3-0.
Toplam skor 3-0. Normalde 1-0. Ama toplam skorda 3-0. Ağlamayacağınız. Verin lan şimdi topu bize. Etmeyin beni. Adam olun lan. İlk devre bitti. 1-0. Adam olacaklar. Zaman başlat, benim asabımı bozma. Sakatlamışız lan. Şeyi. Adem. Evet Adem. Adem'i sakatlamışız. Helal lan size. Neyse. Şu Jeff'i bir yenek. Heh. Lan. Kapın şunlardan. Gol yiyeceğiz. Helal lan. Ya bak Jeff. Jeff herkes çalım atıyor ya. Neyse ki ayaksız çıktı. Allah. Pasını at şuraya. Aferin. Rıdvan. Rıdvan pasını ver. Helal. Berat Luş. Berat Luş aldıysa gol demektir. Berat Luş. Berat Luş rakibini skillslemek istiyormuş. Öyle dedi bana. Kaydı, Berat Luş'u durduramadı. Berat Luş. Berat Luş lan be. Savunmadan döndü. Değiştir Salih Özcan. Heh. Özcan pasını ver Berat Luş. Berat Luş. Oğlum alsana pası Rıdvan. Satarım ben seni. Adam ol. Aferin Berat. Berat. Oha lan. Berat'a bak. Çok iyi oynuyor. Helal Berat. Aldık Sözcan. Pas kime? Abdülkerim. Baba. Ha vururum he. Ama Janin çok zor. 3 gol attım. Nasıl attım bilmiyorum. O yüzden dalın lan. 3 gol attıysak bu daha fazla yer. O yüzden dalın. Dal. Helal. Ama hala Droid'e top. O yüzden aldık. Çağlar Söyüncü. Aferin lan sana Çağlar. Da pasımı Salih Özcan. Salih Özcan. Nereye? Pas verdim Rıdvan. Pas Berat. Skillsleyeceğim. Skillsleyeceğim seni. Gel buraya. <laughs> Berat. Çek Berat. Seni skillslerim he adam. Şut. Top dışarıda. Kornermiş lan. Savunmadan sekti. Atar şuraya. Hova.
Hadi lan. Ne oluyor? Aa, atıyor herif. <laughs> Neyse. Hadi Çağlar Söyüncü. Vur şu adama sahatla lan. Allah. Attım. Paris. Paris vur, senin takımına satar. Paris senin ayağını. Allah'ım yeter ya. Hava Mert Müldür. Mert. Ne yapıyorsun Mert? Aga be Mert. Neyse. Saniye Özcan. Pas. Ya. Lan vallahi deliriyorum. Benim asabımı bozmayın. Lan pas. Çok iyi oynuyor adamlar. Vurun lan. Heh. Neyse ki 2 dakika kaldı. Ayrıca pasımı verdim. Kenan. Kenan pas. Paris yaz şunu artık. Helal Paris, yazdın sonunda. Son dakikada yazdı Paris. Gole bakın gole. Bitti hocam artık yeter ya. Heh. Son dakikada atmışız. Yürüyün lan.
Eğer Türkiye'den iseniz oyunumu yüklediğiniz için 60 bin lira alacaksınız şimdi.
Ödül yok ama ödülüm çıktı.
Benden para kazanmanın ne kadar kolay olduğunu öğrenmek için 3 adıma göz atın.
Allah Allah.
İlk olarak uygulamamı indirin ve kaydolun.
Ne oldu lan? Elim mask.
İkinci adım büyük bir hoş geldin bonusu alın ve oyunun tadını çıkarın.
Dolandırıyorsun lan sen.
Üçüncü adım uygulamamı indiren herkese para vereceğim.
Allah Allah.
Oyun ne kadar çok oynarsanız kazanma şansınız o kadar artar.
Aynen aynen.
Oyun hafta sonuna kadar mevcut olacak.
Nasıl çıkılıyor burada?
Bu yüzden acele edin.
Nasıl çıkılıyor? Çık lan. Hı. Allah'ın yalancısı yapmaz. Neyse. Lan Romanya maçına girmeyecektim ya, Azerbaycan'a demişler. Girmeyedim ama arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Daha fazla PLS gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup yorum yapın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.